Başım ağrıyor.
Tamam, fazla hareket etme, tamam. Aradınız mı ambulans?
Arıyorum şimdi.
Hayır. Ambulansa falan gerek yok. İstemiyorum.
Ne demek istemiyorum ya? Ne demek hayır? Berk kafan kanıyor, farkında mısın?
İyiyim ben Aybike. Ambulansa falan gerek yok.
Oğlum nasıl iyisin ya? Görmüyor musun halini? Ya biri burada ne olduğunu açıklayacak mı?
Benim yüzümden.
Ne demek benim yüzümden?
Ben onun gitmesine izin...
Ayağım kaydı. Öyle düştüm havuza. Düşerken de kafamı vurmuşum.
Diyorsun ha? Keyfinin hikayesi miyim? Öyleyim lan. Keyfinin hikayesiyim lan. Ha neymişim? Keyfinin hikayesiyim, duydun mu beni? Oğlum bana bak lan. Ya şimdi buradan defolur gidersin ya da senin bu çeneni kopartır eline veririm, duydun mu beni? Duydum de. Duydum. Hadi yürü git şimdi buradan.
İyi misin?
Şimdi sizlere canım kardeşimin, bu hayattaki tek dostumun bana yaptığı hainliği ve beni sırtımdan nasıl bıçakladığını anlatacağım.
Gecenin gizemi çözülüyor herhalde.
Doruk.
Ve bu sözde arkadaşımın annesi ve babası benim babamın ölümüne sebep oldu. Dostum, kardeşim dediğim Doruk Atakul bunları bildiği halde alçakça sustu ve benden sakladı.
Doruk Berk ne diyor?
Ne acayip bir okul burası ya. Kim kimin dostu, kim kimin düşmanı belli değil.
Ve bu hain kardeş polise gitmek istediğimde ise az kalsın öldürüyordu beni.
Doruk yavaş!
Ne yapıyor bu manyak ya? Sıkıştıracak bizi.
Yavaş, korkuyorum, yavaş!
Ya Berk!
Ömer. Şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz?